Arkadaşlar merhaba. Tekrar beraberiz. 5740 kupadayız. Deste denemeye devam ediyoruz. Destemiz bu. Bunun seviyesi biraz düşük. Balıkçının seviyesi. Domuzların seviyesi de 12. Onları yükseltebilirim artık. Biraz para biriktirmem lazım. Neyse, bu desteğiyle başlayalım. Birazcık desteği deneyelim bakalım. Yine birkaç maç yaptım. Fena bir deste değil. Yani biraz ağır bir deste olabilir ama bilmiyorum, bakacağız. Evet. Domuzları ikiye ayırdık. Şimdi bizde de var elit barbarlar. Güzel. Şimdi oraya balıkçı kullanacağım. Çeksin Valkür'ü. Evet, bunları kullanmanın vakti geldi. Çok vurdu. Çok vurdu. İşte dediğim gibi deste biraz ağır. Şimdi orayı da bizim almamız lazım. Alırız herhalde. Tamam. Güzel. Biz de o kuleyi aldık. Ona da bir tane vurdu. Biraz daha kârdayız gibi. Elit barbarları kullanalım. O da Valkür'ünü koydu. Valkür'ü alır mı bizim elit barbarlar? Bir tane vursa iyiydi. Vuramadı. Tamam, balıkçıyı atalım. Balıkçı onu alabilir mi bilmiyorum ama. Şimdi soldan gideceğiz. Oraya bir alev topu. Birazcık da ok.
Fena değil. Domuzcuklar. Valkür geldi. Domuzcuklar biraz vurur. Yine muhafızlar. Ejderhalar. Şimdi elit barbarlar. Evet, kuleyi aldık. Maçı da kazandık. Güzel. 30 kupa. Kaç olduk? 5770. 6000'e doğru çıkıyoruz. Hemen bekletmeden ikinci maçımızı yapalım. Timur. Hadi bakalım Timur. Şimdi oraya hemen bir elit barbar. Bir de uçan makina. Tamam, çok güzel. Okları hazır bekleteyim. Tamam, güzel. Elit barbarlar güzel vurur. Sağdan bıraktım domuzlarımı. Oklarımı hazır bekleteyim. İşte onun çok fazla şeyi kalmadığı için iksiri. Güzel. Şimdi muhafızlarımı koyacağım. Muhafızlar onu rahatça alacaktır. Cadı geldi. Cadıya karşı şöyle bir şey yapabiliriz. Güzel. Oraya da balıkçı. O kule gider mi? O kule gider. Gitsin. Sıkıntı yok. Biz çift taraflı çalışıyoruz. Domuzlarımı atayım. Birazcık vursunlar. Sola da sağa da ufak ufak vursunlar. Tamam. Şuraya uçan makinamı koyayım. Valkür gelene kadar birazcık vursun Valkür'e. Evet, güzel. Bekliyorum. Hasar alabilirim biraz. Şimdi şöyle muhafızlarımı başlattığım zaman şuraya oklarımı kullanayım.
Şuraya da alev topumu atayım. Attım mı? Şuraya domuzlarımı kullanayım. Şuraya oklarımı atayım. Güzel. Balıkçı. Şuraya bir alev topu. Vurdurmayın. Yapma, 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 yapma. İnanılmaz. Alev topunu yanlış yere kullandım. Alev topunu kuleye atsam kuleye alıyorum. Ah, ah, hatalar, hatalar. Olsun. Alabilirdik yani bu maçı. Bu maçı alabilirdik. Neyse. Rakibimiz uzak doğulu. Yine domuzlarımla başlayacağım. Cadı. Cadıya uyuz oluyorum ya. Neyse. Şuradan balıkçı atayım. Balıkçı nereye gidiyorsun oğlum? Elit barbar atacağım. Soldan. Tamam. Biz de biraz vurduk. O vurmaya başlayınca ejderhalar ona vursun. Bizim ejderhamız iki tane vurur. Tamam. Şöyle domuzları bırakacağım. Valkür'ü birazcık olsun oyaladık. Şuraya uçan makine. Tamamdır. Buradan çok hasar almadık ama şimdi elit barbar bırakalım. Vurun oğlum. Devam edelim. Ne gelecek? Valkür geldi.
Vur. Bir tane de kuleye vur. Çok güzel. Çok güzel. 2x'e giriyoruz. Şimdi muhafızlar zamanı. Muhafızlar geldi. Şimdi karşı taraf ne koyacak? Cadı koydu. Şimdi ben şunları da ayırıyorum. Şuraya bir alev topu atacağım. Alev topu. Üstüne bir ok. Şuraya uçan makina. Şuraya muhafız. Biraz kötü oldu. Şuraya elitler. Ah, yetişemediler. Domuzlarımı da koyacağım mecburen. Ama alamayacağız biz orayı zaten. Yine mağlubiyet, yine mağlubiyet. <clears throat> Ama bu deste biraz hoşuma gitti. Bu deste biraz hoşuma gitti. Biz kötü oynadık diye kaybettik. Herhalde öyle düşünüyorum. Son maçımı da yapayım. Bunu da kazanalım bari de. Ne kar ne zarar. Öyle bitsin. Şimdi onlara muhafız koyacağız mecburen. Birazcık vurdular. Muhafızlarımı koyayım. Muhafızlar gitsin. Kuleye vurma. Heh. Şöyle bir uçan makina. Vur kuleye. Evet. Çok güzel. Kuleye biraz vuralım. Ejderhalarımız da vurur mu? Tamam. Şimdi domuzlarımı atacağım. Ne tarafı tutacak? Sorun yok. Domuzlar vuruyor. Şuraya elit barbar atacağım. Çünkü o daha çok vurur gibime geliyor. İskelet gelebilir.
Güzel, bir tanesi vurdu. Bir tanesi vurdu. O kuleyi bayağı bir erittik. Uçan makine atacağım ama alev topu gelecektir büyük ihtimalle. Aynen bu şekil. Şimdi o kuleyi aldık. Evet, çok güzel. Arkadan muhafızlar bırakalım. Şu an bizim için iyi gidiyor maç. Valkür. Buradan balıkçı. Şuradan da elit barbar. Vurun oğlum. Vurun oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şuraya ok kullanacağım. İşte tam tahmin ettiğim gibi. Balıkçı da onu çekti. Bol şans geldi. Gerçekten çok güzel oynadık ama. Çünkü tam tahmin ettiğim yere iskeletleri attı. 1-0. Maç bitti. Neyse. Güzel. Bunu da kazandık. 4 maç. 2 galibiyet, 2 mağlubiyet. Ne olduk? 5746. Yani başladığımız gibi izleyebiliriz. Deste bu arkadaşlar. Bu şekilde. Balıkçım ve şunlar biraz daha üst seviye olsa biraz daha fazla iş yapabilir. Balıkçı biraz zayıf kalıyor ama ben beğendim yani, fena değil bu deste. Her ne kadar iki maç yenilmiş olsak da biraz hatalı oynadık. Bugün bu desteği denedik. Başka desteler deneriz illaki ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada keselim. Beğendiyseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşürüz.